Merhabalar. Ee, tanıdık bir model, farklı renklerle e, bu sezonda karşımızda. Bu Benetton'un en çok tercih edilen modellerinden biri. Birçok sebebi var tabii bunun e, böyle olmasının. E, bir kere ebadı çok güzel, çok derli toplu, ne çok büyük ne çok küçük bir çanta, bir büyüklükte bir çanta ama baktığınız zaman epey de eşyanızı sığdırabiliyorsunuz. İkincisi de tarzı tabii. Yani çanta hem spor hem klasik, her tarzda kullanabileceğiniz bir çanta, yani altak türü bir çanta. Askısı ayarlanabilir. Uzunluğunu istediğiniz ölçüde ayarlayabilip çapraz ya da kol altında da kullanabileceğiniz türde tasarlanmış bir çanta. Önde ve arkada iki tane yardımcı gözü var. İç içini açmadan böyle el altında hızlıca ulaşayım dediğiniz şeyler için, detaylarınız için gayet ideal. İç kısmında da yine fermuarlı yardımcı bir gözü daha var. Silinebilir bir malzemesi var. Çok pratik, bakımı da çok güzel, çok ara renkler. Ana renklerin dışındaki tonlar bunlar. Hatta bir mavi rengi falan da var. Çok güzel. İncelemenizi öneririm. Herhangi birini sipariş etmeniz durumunda da kısa sürede adresinize sevk ediyoruz. Şimdiden sağlıklı iyi günler de kullanınız.